Arkadaşlar merhaba. Deminki videonun sonuna eklemeyi unuttum ama bunu ayrı bir video olarak koyacağım. Biliyorsunuz aracıma yakın zamanda bir 10-12 gün önce bakım yaptırdım. Bundan önce de arabamın balataları ötüyordu biliyorsunuz, yaklaşık bir ay, 1,5 ay önce. Servise gitmiştim. Balatalar değişmişti. Bununla ilgili de videom var. O zaman yaptırmıştım. Eğer o zaman yaptırmasaydım şimdi bakımda yaptıracaktım. Araç 30 binde arkadaşlar. İkinci yılı. Ortalama lastik ömürleri biliyorsunuz 50-60 bin kilometre. Ne yaptık arkadaşlar? Ön lastiklerle arka lastikleri yer değiştirdik. Çeker lastikler biliyorsunuz önden çekişli bir araba. Ön lastikler daha çok, daha çabuk yıpranıyor. Arka lastikler daha az yıpranıyor. Hem lastiklerin yerini değiştirdik, çekerleri güçlü olsun diye, hem de kış geliyor. Eğer ikinci yıl bakımında bu işlemi de yaptırırsanız rahat edersiniz. Lastikleriniz dengeli şekilde eskir. Böylelikle atıyorum iki tanesinin şeyleri, derinlikleri daha azken iki tanesinin derinlikleri farklı olmaz. Ön lastiklerinizi değiştirmenizi, yani 30 bin bakımda ya da ikinci yılda artık ne kadar kilometre yapıyorsunuz bilmiyorum ama zaten bir lastik herhalde 5 sene falan gidiyordur diye düşünüyorum en fazla. Lastiklerinizin yerini değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Yani lastik değişikliği hem sizin çekişinizi hem frenlemenizi çok etkileyen bir faktör. Lastikler önemli arkadaşlar. O yüzden 30 bin bakımda ya da işte siz, ben daha önce yaptırmıştım. Sizin kullanımınıza göre belirli aralıklarla lastiklerinizi yer değiştirin arkadaşlar. Zaten kış lastiği sezonu da geliyor. Ön lastiklerle arka lastiklerinizi eğer kış lastiği kullanıyorsanız yeniden kış lastiği taktıktan sonra yaz lastiğine geçeceksiniz. Diş derinliği yüksek olanları öne takın arkadaşlar. Zaten lastiklerde bu ölçüm aletinden var. Böylelikle çekişiniz, freniniz vesaireniz çok çok daha iyi, çok çok daha sağlıklı olacaktır. Hem de lastiklerinizin yıpranmasını, eşit olarak yıpranmasını sağlayacaktır. Bunu unutmadan belirtmek istedim. Kendinize iyi bakın. Güvenli sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere.